Evet. Sen şimdi kimim demiştin evladım?
Arkadaşıyım teyze ben. Gazanfer'in. Has arkadaşıyım hem de. Tanıdığım en kral adamlardan biri Gazanfer.
Öyle. Çok severim Bilal'i.
Sever sever. Çok yardım etti bana. Yalnızdım, arkadaş oldu. Güvendim ona, inandım.
Bilal biz bunları seninle dışarıda konuşsak.
Evime soktum. Tabii evime soktum onu. Korudu beni. Kolladı. Yanında ağladım ben onun. O bana omuz verdi, ben o omuzu tuttum. Yani tebrik ederim. Çok iyi evlat yetiştirmişsiniz.
Ah, iyi. İyilik etti benim oğlum. İyi değil mi? Söyledim ben. Söyledim.
Çok zaman geçirdik biz onunla. Çok anılarımız oldu.
Anlat. Anlat bana. Hadi.
Mesela bir gün bu geldi yanıma. Elinde böyle bir cam parçası.
Yürü Bilal dışarı.
Buraya vurdu.
Ne?
Anne dinleme onu, boş ver.
Ben yapma dedim. Teyze ben ağladım, çok ağladım. Yapma dedim, yalvardım. Allah rızası için Gazanfer yapma dedim. İçinde şu kadar iyilik kaldıysa yapma.
Gazanfer. Ne diyor bu? Ne diyor bu? Gazanfer. <laughs>
Yokmuş. Gazanfer'in içinde şu kadar iyilik yokmuş be teyze. Gazanfer kötü bir çocukmuş. Senin oğlun psikopat. Senin oğlun kasapmış, kasap.
Öldürürüm lan seni. Allah'ıma kitabımı öldürürüm lan. Yeter lan! Benim kasap. Kasabım lan ben. Ben yaptım lan sana onları. Hiç acımadı içim. Gene acımam lan. Gene yaparım lan. Öldürürüm lan seni. Baba. Vallahi doğru değil baba. Yemin ederim bak korkutayım diye söyledim. Baba. Bak biliyor musun? Polis oldum ben. En iyisi oldum baba.
Oğlum öldü benim. Kimsin sen bilmiyorum. Bir daha bu evin yakınından bile geçersen, bir daha bu kadına yaklaşırsan, yıkıl karşımdan.
Anne.